Evet, herkese merhaba. Ee, bugün Enver Bey hastamız e, tip iki diyabet nedeniyle bize müracaat etti. Kendisini transit bipartisyon ameliyatını gerçekleştirdik ve bugün ameliyattan sonraki dördüncü gününde e, hiçbir sıkıntısı yok. Gayet rahat bir şekilde hastamızı taburcu etmeyi planlıyoruz. E, bir de bu süreci kendi ağzından dinleyelim istedik. Bunu da sizinle paylaşmak istiyoruz. Buyurun Enver Bey.
Merhabalar. Ee, Ben aşağı yukarı iki bin altıdan beri tip iki diyabet hastasıyım. Şeker hastasıyım. İşte devamlı araştırıyordum bunu. İnternette falan. Araştırmalarıma rağmen dört beş senedir araştırıyorum yani. En sonunda siz çıktınız karşıma, işte tanıştık.
Hı hı.
Yurt dışında yaşıyorum. Buraya geldim. Şu anda iyiyim. Şekerim de güzel. Şu anda şekerim, bugünkü şekerim yüz yirmi.
Hı hı.
Bundan önceki şekerim
İlaç kullanıyor musunuz? Şu anda herhangi bir ilaç falan verildi mi size?
hayır, kullanmıyorum.
Verilmedi. Hı hı.
Kullanmıyorum. Yani şu anda şekerim yüz yirmi. Daha önceki bu ameliyattan önceki süreç üç yüz beş yüz arası çıkıyordu. Haftalarca böyleydi hep. beş yüz, dört yüz, üç yüz.
Hı hı.
Yani hiç.
Şekerin vermiş olduğu bir zarar oldu mu size?
Evet, gözlerim yani her şeyde yani.
Hı hı. Anladım.
Yemede, içmede, her şeyde rahatsızlıktım ama şimdi istediğim gibi hareket edebiliyorum yani.
Bir de Enver Bey'de çok ilginç bir şey oldu. Ameliyattan e, ikinci gününde herhalde gözlerde bir değişiklik e, oldu.
Evet. Gözlerim şu anda, ben normalde gözlük takıyordum iki bin altıdan beri.
Hı hı.
Şu anda artık takmıyorum. Yani şu anda iyi görebiliyorum yani.
Bu beklediğinizin ötesinde bir şey yalnız. Hı hı.
Yani şu anda iyi görebiliyorum. Yine de bir gözcüye gözükmek lazım tabii ki yani.
Tabii ki, tabii ki.
Yani.
Hı hı. Nasılsınız peki?
Şu anda iyiyim.
Rahatsınız?
Teşekkür ederim sizin için.
Hı hı.
Yani ya başka diyecek bir şey bulamıyorum yani. Teşekkürler ederim. Çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Kendinize dikkat edin.
Sağ olun. Allah razı olsun.